Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Texas'ın geçmişinden bahsedeceğim. Ardından Lappland'la olan bağlantıları ne? Lappland neden Texas'a bu kadar savaşmak istiyor, yanında olmak istiyor? Neden animede sürekli, <laughs> daha doğrusu animede değil de oyun içerisinde sürekli Texas Texas diye bağırıyor? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar ilk olarak Texas'tan bahsetmeden önce Siracusa'dan bahsetmem lazım size. Siracusa şu anki İtalya'ya benzeyen bir krallık. Diğer şekilleri vesaire olarak benziyor ama asıl önemli olan şey mafyalar tarafından yönetiliyor Siracusa. Bir hükümet vesaire var ama bütün hükümetin iplerini arkadan mafyalar çekiyor. Ve farklı farklı mafya aileleri var. Texas da bu mafya ailelerinden birisinin üyesi. Ama şöyle bir sorun var. Texas'ın ailesi arkadaşlar Texas daha doğmadan önce Kolombiya'ya taşınıyorlar. Kolombiya yeni kurulduğu zamanlarda oralarda iş yapabilmek için kar amacı güdüp oraya gidiyorlar. Ve Texas da orada doğuyor. Yani Siracusa'dan gelen bir ailesi var ama kendisi Siracusa'da doğan birisi değil. Texas'ın dedesi Texas'ı, bir diğer adıyla Selinya'yı çok seviyor ve onu Siracusalı gibi yetiştirmek istiyor. O yüzden kendisi biraz eğitim verdikten sonra Texas'ı Siracusa'ya yeniden gönderiyor ve gönderdiği aile ise Saluzzo ailesi. Saluzzo ailesi arkadaşlar Lappland'ın olduğu aile. Ve ikisi de benzer yaşlarda olduğu için çocukluktan itibaren sürekli karşılaştırmaya başlıyorlar. Ve her konuda Texas bir adım daha iyi çıkıyor. Lappland'la karşılaştırıldığı için Lappland bir yerden sonra onu hem kendine rakip olarak görüyor hem de bu durumdan sinirlenmeye başlıyor. Lappland'ın Texas'la ilk takıntısı o yüzden böyle arkadaşlar daha çocukluk yaşlarındayken başlıyor. Ardından uzun bir süre sonra Texas burada eğitim aldıktan sonra Kolombiya'ya ailesinin yanına geri dönüyor. Ama şöyle bir sorun var. Ailesi arkadaşlar Kolombiya'da olsa bile Siracusalı ailelerin mutlaka bozmaması gereken kurallar var. Bu kurallardan birisine ihanet ediyorlar ve bu yüzden diğer bütün aileler toplanıp Texas'ın ailesini yok etme kararı alıyor. Bunları yok etmek için arkadaşlar büyük bir ekip hazırlanıyor. Başlarına da Lappland getiriliyor. Çünkü o dönemdeki en iyi savaşçı Texas gittikten sonra Lappland. Ve Texas ailesine gönderiyorlar. Texas ailesindeki herkesi öldürüyorlar. En son Lappland ve birkaç kişi kalıyor. Texas zaten savaşmadan direkt terk etmeye çalışıyor olayları. Yani ailesini vesaire tamamen bırakıyor. Texas mafyayla uğraşmak istemeyen birisi. Yani yine de sevdiği dedesi ya da babası vesaire hepsi hayatını kaybediyorlar. Onlara da bakmadan geri dönüyor. Texas geri dönmeye çalışırken bu sefer Lappland ve ekibiyle karşılaşıyor. Şimdi burada arkadaşlar normalde Lappland ve ekibinin toplanıp Texas'a dalıp yok etmeleri lazım. Bütün aileyi o şekilde yok etmişler. Ancak Lappland emirlere ihanet ediyor. Diyor ki ben Texas'ta birebir kapışacağım. Siz gidiyorsunuz buradan. Aralarında teke tek dövüşe giriyorlar. Dövüşü Texas kazanıyor. Texas kazandıktan sonra pençelerden biriyle anlaşma yapıyor. Şimdi pençe konusu bayağı karışık bir konu olabilir şu anda çünkü onunla alakalı daha hiçbir şey söylemedik. Ama kısacası bu pençe Texas'ın öldürülmeyeceğinden ve bu aile işlerinden uzak tutulacağının garantisini veriyor. Texas da bunun karşılığında ileride ona bir borcunu ödeyeceğini, yani ona bir yardım edeceğini söyleyip anlaşma yapıyorlar ve Texas arkadaşlar öldürülmeden ayrılan tek mafya üyesi oluyor.
Texas ailesinden. Ardından Texas Penguen Lojistiğe alınıyor ve orada Exusai ve diğerleriyle tanışıyor. Penguen Lojistiğe katıldıktan sonra arkadaşlar Texas değişiyor biraz. Yani eskisine göre biraz daha uslu, biraz daha sakin birisi oluyor. Yani önüne geleni katleden bir mafya üyesi değil de biraz daha sakin birisine dönüşüyor. Texas'ın olayları bu şekilde bitse de arkadaşlar emirle ihanet eden Lapland için aynısı geçerli değil. Lapland yeniden emirlere ihanet ettiği için ve Texas'ı öldüremediği için aileden atılıyor. O da yalnız kurt ilan ediliyor. Yalnız kurt ilan edilmek şöyle bir şey. Yani tamamen hiçbir aileye bağımlı değilsiniz. Boş gezen birisiniz gibi düşünebilirsiniz. Yani bir nevi serseri gibi. O yüzden Lapland da Saluzzo ailesinden atılıyor ve kendi başına yolculuğa çıkıyor. Ancak yolculuğa çıktıktan sonra bile arkadaşlar sürekli Texas aklında. Çünkü hala yenemediği hedef, rakibi ve öldürmesi gereken bir düşmanı var. Bir yerden sonra arkadaşlar Lapland Rodos Adası'na katılıyor. Rodos Adası'nda Texas'la karşılaşıyorlar. Şimdi direkt olarak burada savaşmıyorlar. Çünkü doktor olarak biz biraz durumu kontrol ediyoruz. Ama oyun içerisinde base'de aldığınız bazı buff'lar var, hatırlıyorsunuzdur. Mesela Texas'ınız varsa arkadaşlar, normal Texas'tan bahsediyorum, bu değil. Altında şöyle yazar. Lapland varsa daha hızlı çalışır yazar. Daha çok moral kaybeder der. Aynısı Lapland'da da geçerli. Lapland'ınız varsa işte daha hızlı çalışır, aynı yerde Texas varsa ve daha çok moral kaybeder yazar. Yine ticaret merkezi içinde. Bunun olayı neden? Neden böyle bir buff var? Çünkü arkadaşlar şöyle. Texas Lapland'ı sevmediği için Lapland'la aynı yere koyarsanız hızlı bir şekilde çalışayım bundan kurtulayım <laughs> diye kendini yorarak, yani daha hızlı bir şekilde çalışıp o işten kurtulmaya çalışıyor. Lapland da sürekli onu daha çok rahatsız edebilmek için daha hızlı çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. En azından o iki buff'ı açıklayan en mantıklı açıklama bence bu şekilde. Yani sürekli olarak daha Rodos Adası'na geldikten sonra bile, seneler sonrasında bile Lapland sürekli Texas'ı bir hedef olarak, bir rakip olarak görüyor. Peki en sonunda ne oluyor? Arkadaşlar en sonunda Il Siracusa Event'ı var. Il Siracusa Event'ından çok fazla bahsetmeyeceğim ama şöyle söyleyeyim. Event'ın sonunda Texas'ta ve Lapland yeniden vs atıyorlar. Yeniden bir düelloya giriyorlar. Ancak bu seferki düelloyu Lapland kazanıyor ve ardından Texas'la olan bu takıntısı bitiyor. Onun yerine Siracusa'yı yok etmek için yeniden yolculuğa çıkıyor ve bunun için arayışa giriyor. Texas'ın açısından bakarsanız da Lapland gibi bir dertten kurtulmuş oluyor. Ve Texas ve Lapland'la alakalı diyeceklerimiz bu kadardı. Lapland'ın kendi hikayesini yapıyor olsaydık biraz daha uzatabilirdik ama gerek yok. Bence daha çok Texas'tan bahsetmek istedim bugün size. Ve ikisinin arasındaki bağlantıyı da yeterince iyi açıkladığımızı düşünüyorum. Sizin aklınıza herhangi bir şey kaldıysa sormayı unutmayın. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.